Merhaba arkadaşlar, ben Komik Oyuncu'dan Soner Enes. Bugün sizlerle birlikte Jail Historia alt isyan mapımızı tanıtacağım arkadaşlar. Kendimize özgün özel bir mapımız var arkadaşlar. 115 IP'sindeyiz. Register olarak biliyorsunuz eski tagımız Historia'ya dönmeye karar aldık. Yani komple bir daha değişmemek üzere kararımız gerçekleşti. Ve mapımızı da yaptık. Şimdi canlarım şöyle bir hücreyi gösterelim size. Kısa bir tanıtım yapalım. Hücremizde şöyle pornomuz var abi. Açıp şuradan hemen klavyeden pornonu çevirebilirsin. Bak bak karıya bak yavrum benim. <laughs> Şöyle bir Historia logomuz var gençler. Historia logomuz gerçekten mükemmel bir logo. Eski bir logodur ama mükemmel bir logodur yani. Şöyle kurucu olarak tabii ki de başkan ismimiz 115 IP'miz var. 95 173 70 115 TS3 adresimiz kısa adres 115 yazarak bağlanabiliyorsunuz gençler. Şimdi şöyle kapıyı açayım ben. Kapı açılmıyor herhalde. Şöyle bir başkan, pardon 0 yaptık. 1 yapalım orayı. Güzel bir şekilde. Tamam. Şimdi gençler 0 bir dakika. 5 saniye beklemem gerekiyor. Tamam. Şimdi gençler mahkum olduğunuzu düşünün abi. Sağ taraf hemen şöyle döndün. Burası hemen maç abi. Maç yerimiz abi. Mükemmel bir yer. Gerçekten çok güzel bir yer abi. Beğendim yani mapı. Özellikle çok güzel beğendim. Yapanların ellerine sağlık. Şimdi canlar şöyle bir maç şeyimiz var. Gördüğünüz gibi. Hemen tekrar sağdan devam ediyoruz. Lazer abi. Lazeri bitirdikten sonra şöyle bir U dönüş yapalım. Buradan dönüyorsun abi. Şuradan tuşa basarak tekrar geri çıkabiliyorsun. Tabi buradan girişin yok. Buradan giriş yapamıyorsun. Burası tamam. Şuradan devam ediyoruz. Burası sınıf arkadaşlar. Burası hemen lazerin yanında sınıf var abi. Gerçekten map özenerek özenerek yapılmış map. Yani övmeyeyim övmeyeyim diyorum ama gerçekten map yapan arkadaşlar ellerine tekrardan sağlık. Çok güzel yapmış abi. Mükemmel bir map yapımı yapmış yani. Böyle bir sınıfımız var. Hemen ardından devam ediyoruz. Burada böyle bir müziğimiz var gençler. Bak şimdi. Burada normal bir müziğimiz var.
Sönmüş bir volkan gibiyim, hazırım alevlenmeye.
Lenmeye
Gel içimdeki ateşi yak, savrulayım göklere.
göklere
Biraz kül biraz
oy yerler uykular geçtim bak kalan oldu, çok sevdim zalim geceler.
Zalim geceler, uykular haram oldu, gençliğim bak kalan da oldu. Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Haram oldu.
Uykular haram oldu, gençliğim bak kalan da oldu.
Gençliğim bak oldu.
Çok sevdim yalan oldu zalim geceler.
Yalan zalim geceler. Geceler, geceler, zalim geceler.
Geceler, geceler, yıktı geceler.
Geceler, geceler, hain.
Geceler, geceler.
Ah, gördün mü kanka? Yani burası da çok güzel müzik alacaklarında bir oyunumuz. Evet. Oradan geri çıkalım, ilerliyoruz kardeşim. Bu oyunu bilmeyen yoktu zaten. Bas abi. Oradan da devamı geliyor. Basıyorsun, basıyorsun. Evet. Kim kazanacak? Evet gibi. Yani bu şekilde devran devam ediyor. Şimdi gelelim buraya. Gençler, bu oyunu zaten herkes biliyor. Tık aldın nişanı koydun. Bam. İlk sıkan ortaya kazanıyor abi. Tık. Bitti olay. Deagle oyunu mükemmel bir oyun. Bir de şuradan deneyelim hemen. Tık bir koyuyorsun hemen gidiyor. Zaten bunu bilmeyen yok gençler. Bunu bilmeyen yok. Başlıyorsun buradan abi. Oo, camları kıra kıra gidiyoruz. Oğlum. Dur bakayım. İlk bitiren ilk iki diyor. Komutçunun şeyine bağlı. Geliyorsun kazanıyorsun abi. Mükemmel. Şimdi gençler buraya kadar tanıtımımız tamam. Şimdi gelelim buna. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Silahımıza basıyoruz abi. Rus ruletini hemen çevirelim. Rus ruleti döndürüyoruz abi. Artık şans bizden yana mı yoksa başkasından yana mı? Göreceğiz. Evet. Abi bizde şans olsa zaten böyle olmazdı yani. Şanssız bedeviymiş. Hemen atalım kendimize. Evet. Burası tamam gençler. Burası okeyiz. Şimdi gelelim hücrenin sağ tarafları tanıtıldı. Hücrenin sol taraflarına. Mahkum olarak düşünelim arkadaşlar. Sol taraf zaten klasik şeyler, aynı şeyler genellikle. Hemen sol tarafta KZ'miz mevcut arkadaşlar. Şurada da reklamımız mevcut. History bırak 95, 170, 170, 115 TS 315 gibi ufak bir yazı çapımız da var. KZ'miz kolaydır, öyle zor değil. Tık tık tık, yani öyle şey değil. Geldin, yaptım, bitti abi. Çok iyi.
Hemen karşısında şöyle bir oyunumuz var arkadaşlar. Bak hemen karşısında ilk bitiren kazanıyor abi. Buradan devam edeceksin. Suyun içinden şu şekilde devam ederek yoluna varıyorsun. Tabi dikkatli gitmen lazım. Yavaş gitmen lazım. Şuraya erişmen lazım. Komşuya bağlı 2-2 alırım, 2-1 alırım gibi derse buna göre devam eder abi. Ondan sonra buraya geldin. Klasik havuzumuz abicim. Yani mapımız gerçekten çok mükemmel oldu. Buradan tekrar ona saygıyla, sevgiyle o arkadaşa selam gönderiyorum abi. Yani gençler gerçekten Jail Historia isyan mapımız ve ayrıca de Jail Historia Dark mapımız var. Onun da yakında tanıtımını çekip göndereceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Gördüğünüz gibi mapımız havuz. Ya bildiğiniz normal havuz. Tabi değişik. Büyük İsyan Dark'taki gibi değil. Ama daha iyi, Dark'tan daha güzel bir map oluşturarak sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Hani gerçekten keyif alabileceğiniz güzel bir map oluşturduk. Dark'tan daha iyi. Şöyle bir renk oyunumuz var kanka. Renk oyunumuz. Şimdi abi herkes renge geçer. Hop. Ne geldi? Yeşil abi. Yeşil neredeymiş mesela? Yeşil burada. Yeşildeki arkadaş hemen kill çekiyor. Bitti. Bu kadar basit yani. Renk oyunu mükemmel bir oyun. Şöyle bir oyunumuz var. İlk önce bombayı gösterelim. Biri attım baba. İki de atarım baba. İki de okey. Bak şimdi en zoru 3'tür kanka genellikle. 3'ü de şöyle salla hop. Bak. Atış şekli o. Mesafe bu gençler. Bak bu oyunda zor olan arkadaşlar için de gösteriyorum. Bak. Bu kadar. Sen kaldırıp da onu şöyle yapmayacaksın yani. Bak. Böyle yapmayacaksın veya şöyle yapmayacaksın. Şöyle yapmayacaksın. Anladın? Stabil. Şu. Olay bu tamamıyla. Bak biraz daha kaldırmam gerekiyormuş mesela. Olay bu. Stabili tutturacaksın. Bitti. Mesafe bu. Olay tamamıyla bu arkadaşlar. Ondan sonra gelelim. Arkadaşlar 3 kişi seçiliyor mahkumlardan. 3'ü de buraya oturur. Şuraya basıyoruz. Şanslı kişi kazanıyor. 2 gitti mesela. Şurada olan arkadaş kazandı. Bitti. Arkadaşlar bunu zaten bilmeyen yok. Kuyusuna indin. Hop öldün. Ne yapacaktık aslında orada? Onu da göstereyim hemen. Aslında olay tamamıyla şu. Orada şu yeşil alan var ya bak. Şu yeşil alan. Oraya düşman lazım. Atladın. Tık. Bu kadar basit. Geldik abi. Bende. Bende. Kazandık yani, anladın mı? Mesele bundan ibaret. Başkan bir. Tabi gotlu oyunlar. Bunlar gotsuz oyunlar değil.
Bu mesela Godly oyun yani. Tamam. Şimdi arkadaşlar kule zaten stabildir abi. Kule olayı her zaman yerinden kıpırdamaz. Genellikle kuleler bu tip maplarda burada olur yani. Kuleye çıkarsın abi. Uzi de var orada. Güzel. Abi atla babam atla. Anladın mı? Şimdi tekrar bir ikinci atlayayım bakayım. İkinci olay her zaman iyidir. İkinci mesela kolay değil. İkinciye mesela şöyle atlayamazsın bak. Bak gidip şöyle atlayamazsın. Mesela neymiş abi kuleden mesela? İkinciye böyle atlayacaksın. Biraz da yana gitmem lazımdı. Yine de düşmedik şeye. Beyler çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar şurayı açıyorsun. Burası sence ne? Fındık kıran. Gerçekten mükemmel bir fındık kıran. Suyu açtın. Hop. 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 Mesela bundan ibaret. Gerçekten.